Benim adım Mehmet Hamamcı. Kendim hiç hasta değilken, hiç hastalık belirtisi yok iken, annem ve eşimin hasta olmasına rağmen, gelin doktora götüren dedim dememe rağmen, onlar üşüttük, ortalık hastası, grip olduk, geçer diyerek en az hastalıklarını üç gün, dört gün ihmal ettiler. Bunun yanı sıra ben de gayet sağlıklı, hiçbir hastalığı belirtisi olmayan, hiçbir sıkıntısı olmayan haldeydim. Üstelik bu hastalığın tespit edildiği gün kendim balığa gitmiştim. Dönüşümde saat gece bir buçuk, annem camdan bağırdı. Oğlum çok hastayım ben. Beni ne yapacaksan yap diye. Tamam annem geliyorum dedim. Elbiselerimi değiştirdim. Arabama atladım gibi annemin yanına vardım. Eşim yazlıkta çay kenarındaki evde yatıyor. Ben annemi aldım, hastaneye götürdüm. Kapı girişinde sıcaklığı ölçen tabancayı kafama dayadılar. Bir baktılar, senin ateş çok yüksek dediler, kenara çektiler beni. Anneme baktılar, anneminki de yüksek, onu da kenara çektiler. Ya dedim ne, ne ateşi, benim ne ateşten haberim var, ne hastalıktan haberim var. Ben gayet sağlıklıyım, hiçbir şeyim de yok. Ben balıktan geliyorum bak. Hiçbir şeyimden sıkıntım da yok, ağrım da, sızım da hiçbir şeyim yok benim. Otur bakalım sen, geç sen bakalım içeri, geç geç dediler. Beni içeriye aldılar. Annemi bir tarafa, beni bir tarafa. Önce kan, sonra ciğer filmi, daha sonra da sürgü aldılar boğazımdan ve burnumuzdan. Aşağı yukarı yirmi saat sonra bizim tahlil neticesi geldi. Hani Mehmet Hamamcı, sende hiçbir şey yoktu ya. Hani sapasağlamdın sen yani ne oldu? Benim tahlil annemle birlikte, eşimle birlikte pozitif çıktı.
Eşim bana diyordu, hacım çeşmeye varma, yok şöyle yerlere gitme, yok sakın bak şöyle yapma, bırak Allah aşkına ya, ne olurmuş, neden olsun, bir şey olmaz, sen korkma diyerek bütün sözlerini geçiştirdim. Hiç de inanmadım ve hiç de itibar etmedim. Oysa bugün pozitifle Kütahya'da hastanede yatıyorum. Hanımla beraber annem de Tavşanlı Hastanesi'nde yatıyor. Bu devletin kurallarına, sağlığın kurallarına, Sağlık Bakanlığı'nın ve sağlıkçıların verdiği kurallara uymanın ne kadar önemli olduğunu hastalık gelince anladım. Değerli kardeşlerim, bugün ben size ne kadar güzel konuşmaya çalışıyorum değil mi? Oysa sabahların olmadığını ben biliyorum. Sabahların zaman geçmediğini, uykusuz gecelerin ne kadar zor olduğunu ben biliyorum. Ağrıların ne olduğunu ben biliyorum. Onun için dikkat. Hem de çok dikkat. Hafife almamak lazım. Kurallara uymak lazım. Çareye bakmak lazım. Ve ihmale hiç meydan vermemek lazım. İnanın vücudumun ağrısı, etimden kemiklerin böyle döküldüğünü hissediyorum. Öyle bir ağrı ki inanılmaz şekilde. Hani grip gibi bir şey diyorlar ya. Ne gribi? Grip olsa da başın üstüne koysan. Hani ortalık hastalığı gibi diyorlar ya. Hani ortalık hastalığı olsa da başın üstüne koysan. İnan sabaha kadar inim inim inlediğimiz günler olur. Yemin ediyorum oda, odada hiç uyumadan gezdiğim gün gecelerim oldu benim. Allah'tan doktor ağrı kesici verdi de ağrı kesici sayesinde yeni yeni uyumaya başladım. Elhamdülillah. Ben çok iyiyim yine. Buna rağmen çok iyiyim. Nefes darlığı çekmiyorum, sıkıştırma çekmiyorum, ishalim yok, baş ağrım yok, öksürüğüm yok. Sade vücudum dökülüyor. Bu ağrı bile bize yetiyor. Onun için aman dikkat. Eşimdeki astım rahatsızlığını dolayısıyla şimdi on beş dakika önce ambulansla Evliya Çelebi Hastanesi'ne götürdüler. Allah sağlık versin. Ben inanıyorum biz iyi olacağız Allah'ın izniyle. Yeter ki bu şartları yerine getirelim. Verilen talimatlara uyalım.
Mesafeye dikkat edelim. Maskeyi kullanalım. Yani annenin sözünü dinlemeyen çocuklar gibi olmayalım. De, Sağlık Bakanlığı'nın, sağlıkçıların verdiği emirlere itibar edelim ve uyalım. Ne kaybedeceğiz? Onun için ben son olarak şunu söylüyorum. Gelin Mehmet Hamamcı gibi çile çekmeden tedbirinizi alın. Kendinizi yazık, kendinizi yazık etmeyin ve inşallah kendi şifanızı kendiniz bulun. Allah'a emanet olun. Rabbim tüm hastalara sağlık, sıhhat versin.